Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. şundan itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla bize izleyicilerimiz tarafından tam almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim. Seni özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlerde diziyle icra sevilen oyuncularımızla icra yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. içer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.